İnegöl'de 2 gün süren kar yağışı nedeniyle neredeyse tüm köylerde elektrik kesintisi yaşandı. Tepkilerin odağı olan UEDAŞ'ı Milletvekili Hüseyin Şahin ziyaret etti. Milletvekili Hüseyin Şahin ve İlçe Başkanı Adem Demireli ile İlçe Teşkilatı'nın UEDAŞ Bölge Müdürü Muharrem Arış ve UEDAŞ İnegöl İşletme Müdürü Enis Güler odasında karşıladı.
Tedbirlerinizi alın. Ben de şimdi buradan Ankara'ya devam edeceğim.
Biz onlarla ilgili
Geri dönmek zorunda kalmayalım yani bu işlerin başında. Ben çalışırım biliyorsunuz.
yok yok.
Sahaya da giderim, köy kamyonun tepesine de çıkarım ama asıl işimiz Ankara'da. Bu konuda tedbirlerinizi Sayın Genel Müdürlerinizle de ben görüştüm. Artırarak ilçe müdürümüz de herhalde yeni atanmış. Belki daha sahayı yeni tanıyor. Onun kurtarı tarafı var da senin kurtarımın tarafın yok Sayın Genel Müdürüm ona göre. <laughs>
Hüseyin Şahin burada yaptığı konuşmada sizden memnuniyetsizlik var. Kar bir afettir ama işleri sadece geciktirir ama engellenmez. Yaptığınız işte mazeret kabul edilecek iş değil diye konuştu.
Sizden bir memnuniyetsizlik var. Bunu da ben gidip köyde elektriğin kesik olduğunu görmedim ama eğer benim köydeki hemşerim bana telefon açıyorsa haklıdır. Beni yurt dışında da buluyorsa benim telefonum 24 saat açık. Her zaman herkesin telefonuna cevap veriyorum ama bu konuda İnegöl'de hemşehrilerimiz biraz üzüldüler. Hala sanırım 6. 7. gün elektrik vermiyor olmanız, verememiş olmanız ve bu konuda doğrudur. Kar bir afettir. Hak veriyorum. Ama işleri sadece geciktirir. İşleri engellemez. Yani bir günde yapacağınız işi en çok 2 güne çıkartır. Ve biliyorsunuz yaptığınız işte mazeret kabul edecek bir iş değil.
UEDAŞ Marmara Bölge Müdürü Muharrem Arınç ise biz ikinci bölgede olmamıza rağmen üçüncü ve dördüncü bölge buzlama hasıl olmuş şebekemizde. Bütün mühendislik hesapları ona göre yapılmış diye konuştu.
Çünkü şu anda dediğim gibi hiç hesapta olmayan bir buzlanma var. Ve bu buzlanmanın da önüne geçmeyecek şu an şansımız yok. İşin en kötüsü bunun bir benzeri 2004 yılında Mustafa Kemal Paşa'da yaşandı. Şu anda Balıkesir'de yaşanıyor. Balıkesir'de şu an hala daha birçok köyümüze elektrik vermek için arkadaşlar çabalıyor. Bizim şu anda yani dediğim gibi lokal arızalar hariç bütün ekipler şu an sahada. Lokal arızaları bir süre sonra temizlemiş oluruz. Bunun haricinde direği kırılıp ki şu anda mesela bakın direkler kırıldı. Ağırlıktan, buzun yükünden veya ağaç kırılıyor buzun yükünden, hattın üstünde yıkılıyor ve direği kırıyor. Bunlarla ilgili de bugün itibariyle müteahhit firması soktuk.
Alıcının açıklaması üzerine Milletvekili Hüseyin Şahin bizi ilgilendirmez. Elektrik kesildi mi en kısa zamanda o elektriği verin. Sizden azami gayret bekliyoruz. Çalışıyorsunuz ama daha çok çalışın diye konuştu.
Olağanüstü durumlarda insanların da güçleri olağanüstü olur. Allah bu meziyeti vermiştir. Bir de insana vermiştir.
Yani başka içinizde çalışan problemi varsa o bizi ilgilendirmez. Elektrik çeliktir, ahşaptır, o da bizi ilgilendirmez.
Öyle bir şeyimiz yok Sayın Vekilim.
Ben size söyleyeyim. Bizi ilgilendiren bir tek şey var. Elektrik kesildi mi? En kısa sürede elektriği verin. Sinirleriniz gergindir. Bir takım şikayetler de aldım. Bu konuda ne kadar ne olursa olsun ticaret yapan bir firmasınız. Hem hemşehrilerimize hem benim siyasi arkadaşlarıma da biraz daha latif ve nazik davranın lütfen. Yani bu konuda özellikle istirham ediyorum. Çünkü tek verici, tek sağlayıcı da olsanız kurum olarak biliyorsunuz yasal yükümlülükleriniz var. Bu konuda zorunluluklarınız var. Ama hala sabah dahi elektriği olmayan bölgelerden köyün yarısında elektrik var, yarısında yok diye.